Hepinize merhaba, Havadan Sudan Video kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu manyetik topları inceleyeceğiz. Bunlar böyle mıknatıs gibi, şöyle birbirlerine yapışıklar ve renkli renkli. Şöyle. Bunlarla şekiller vesaire yapabiliyoruz. Ben daha önce oynamıştım bunlarla. Birkaç yapmayı biliyorum. Eğlenceli bayağı oynaması da. Geçeyim. Şöyle kare yapmıştım bunları. Böyle güzel küp. Ve bunu bozması da çok eğlenceli. Böyle. Mesela arada şey oluyor. Böyle birleştirirken kutupları birbirine denk olmuyor. Patlıyor böyle. Şöyle yapması çok eğlenceli. Çok güzel gözüküyor. Böyle bir tane daire çekip yine böyle. Böyle çekmek ve e, nasıl oluyor bilmiyorum ama bunları böyle ip şekline getirmesi çok kolay. Hani böyle çektirdiğinizde direkt ip şekli alıyor. Yani çok basit ip şekli. Böyle bayağı var. Küp yapması biraz zor oluyor, dediğim gibi parçalanıyor arada. Böyle bitirince de böyle oluyor. En başta bunun tüm böyle renkleri ayrıydı. Ve ben bir kere bunların tüm renklerini ayırıp şey yapmıştım. Ee, böyle hepsini ayırıp farklı farklı renklerle böyle sıra sıra dizmiştim. Çok güzel olmuştu. Sonra bununla başka şöyle şey yapılıyor. Şöyle. Böyle bölebiliyorsunuz direkt. Sonra böyle bilezik gibi çok güzel yapılabiliyor. Birkaç kat falan. Yine az önceki minik dairelerle aynı gibi. Ama çok güzel oluyor. Şöyle biraz büyük bir daire oluşturup Bunları üstüne birkaç kat böyle sarınca bilezik gibi oluyor. Bir de renkli renkli. Çok güzel. Oynaması çok eğlenceli. Çok seviyorum ben bunları. Ve bence yaratıcılığı falan da geliştiriyor yani sonuçta. Bir yapı yapıyorsun orada sonuçta. Yani gayet güzel, çok eğlenceli ve böyle bunları alıp şöyle sıkması da çok rahatlatıcı. Bir kare falan yapmışken. Ve bunlar bayağı mıknatısları güçlü olduğu için hani mesela şöyle ayraç olarak bile böyle kullanılabiliyor. Hatta şöyle tutsam acaba kaç kat dayanır? Bir saniye deneyeyim. Bayağı bu kadarı tutuyor. Daha fazla tutar mı? Tutuyor. Bu kadarı da tutuyor. Bir tanesi. Yani bayağı güçlüler. Çok iyiler ve yani çok zevkli de. Şöyle bunların şöyle bir değişik bir göz yanılsaması, illüzyon gibi bir şey keşfettim dün. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesini alıyorsunuz. Bu kutusunun ve burasına yerleştirip kutuyu çevirdiğinizde böyle, şu an belli oluyor mu bilmiyorum ama bazen bir illüzyon gibi değişik bir şey oluyor. Sanki hani bu buna tek bir noktadan bağlı değilmiş de bunun etrafında böyle dönüyormuş gibi oluyor. Yani çok ilginç. Arada kamerada büyük ihtimalle belli olmuyordur ama bir illüzyon oluyor ve yani bunda bunlar gibi daha da güzel çok fazla şey yapabiliyorsunuz. Çok yaratıcılığınız gelişiyor. Çok zevkli oynaması da. Sadece biraz pahalı. Mesela bu kutunun içinde ki olanlar, yani bu kadar yüz yirmi lira falan oluyor. Ama bence değer, çok zevkli. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarımda yine bunun gibi şeyler tanıtacağım. Görüşürüz.